Holstein işletmenin kurulabilmesi için yetmiş yedi milyon T L lazım. Bunun on altı milyon sekiz yüz bin lirasına hayvan alıyoruz. kırk beş milyon lirasına bina ekipman yaptırıyoruz. Cüneyt Bey dün beni uyardı. Dedi ki hocam dedi yüz başlık işletmenin bina maliyeti bir milyon dolar dedi. bir milyon euro dedi. Hmm, dedim yani bayağı böyle yüksek bir rakammış. Arazilerde dönümü Erzurum'da kurak arazi dönümü yüz bin liradan bu taraflarda iki milyona kadar gidiyor. Arkadaşlar yüz dönüm, yüz baş anaç işletme yapabilmek için yirmi beş dönüm, otuz dönüm kampüse ihtiyacınız var ki rahat edersiniz. Bütün bunlardan sonra burada ilginç bir şey var. Yatırım için anne, annesi artı dişisine altı yüz elli bin T L, harcama için de iki yüz bin T L. Sencer Bey ben bunu şöyle diyorum. Diyorum ki çocuğunuz Ankara'da özel üniversiteye gidiyor, harcını veriyorsunuz altı yüz elli bin T L, diş hekimliği okuyorsa. Çocuğun da sigarası yoksa, basit yurtlarda kalıyorsa da senede iki yüz bin lira ona cep harçlığı gönderiyorsunuz gibi bir maliyet var. Bu ciddi bir maliyet. Yani herkesin zannettiği gibi saldım çayla Mevlam kayla değil, ciddi bir emek ve planlama gerekir. Maliyetimiz, tekrar bakın bu rakama, yetmiş yedi milyon. Bu yetmiş yedi milyon arkadaşlar üretilen sütün maliyetine hayvan amortismanı olmadan bina ve ekipmanın amortismanı elli yıl ki geçenlerde bir kongreye gittim, traktörlerin süresi beş yılmış. Ardından araziyi koymadık. Bina ve ekipmanın tamiri için de işletmede herkes konuşuyor ama en çok boğuşulan konulardan bir tanesi tamir ve tamirci bulmak. Her işletmeye gittiğinizde muhakkak bir sorun olur. yetmiş yedi milyon. Bir inek ne yer kızıyla beraber? Bir hayvana sigorta yaptırıyoruz. Gider kalemlerimiz. Bina ve ekipmanımıza sigorta yaptırıyoruz. Yıllık bunlar. Bina vesairenin amortismanı için elli yıl. Bakım ve onarım, bina ve bakım maliyetinin TÜSEDAD yüzde ikisi demişti. Ben yüzde biri diye burada yaptım. Küçük farklılıklar onların hesabından çıkacak. Personel konusunu özellikle tartışmak isterim. Kişiye göre adam sayısı, maaşa göre değişir ama yüz yirmi baş işletmede makul olarak iki buçuk milyon T L bölü yıl. Aya bölün, personelinizi görün. Ardından elektrik ve mazot farklı yönlerde seyrettiği için bunları ayırdık. Yıllık giderlerimiz, koruyucu hekimlik giderimiz, tedavi ve tohumlama ve yem. Şimdi buraya baktığımızda normal bir işletmenin yem maliyeti toplam giderlerin yüzde yetmiş üçü. İkinci en önemli gider personel yüzde on.
Bizim işletmelerimizin yapmış olduğu en büyük yanlış bana göre yetersiz adam çalıştırıyor veya düşük maaş veri-, veriyor. Ondan dolayı insan bulamıyoruz diyorlar. Birinci sebeplerden biri bu. Personel iki tane artırınca veya maaşlarına yüzde yirmi zam yapınca arkadaşlar, yaptığım simülasyona göre yüzde onluk işletme giderinde artan refah, işçi kalitesi derken bu rakam yüzde on ikiye çıkıyor. Burayı da resimleyip kendi işletmenizle kıyaslayabilirsiniz. Genel tablo olarak baktığımızda böyle aynı dünyanın dörtte üçü su, geriye kalanları kıtalar vesaire, en büyük alan personel. Burada seyreltilmiş. Ondan sonra bizim rasyon en önemli giderimiz olduğu için kırk litre, otuz litre veya yayılıma giden insanlar farklı ham maddelerle farklı yem yapıyor. Makul bir rasyon için kullanılan yaygın yem maddelerimiz bunlar. Ticari değer fiyatlar olarak bunları aldım. Hayvanımız yirmi iki nokta elli kilogram kuru madde tüketiyor. Yem maliyeti iki yüz seksen bir T L. Şu an Türkiye'de yirmi beş litre, yirmi altı litre süt alan insanların yeme ödediği para üç yüz T L civarında. Şimdi herkes mesela buradakiler sormadılar. kırk litre almaya hedefliyoruz, kırk beş alıyoruz diye. Hiçbiri Sencer Bey'e sormadı. Sencer Bey senin yem maliyetin ne kadar diye. Sencer Bey üç yüz lira ineğe para verse kırk beş litre alamaz. Kötü bir şey mi yapıyor? Yem arttıkça, yemin kalitesi arttıkça süt bunu size ödül olarak geri döndürecek. Zooteknik parametreler, bunun isterseniz resmini çekin. Size ceza puanı yazacak. Verimlilikte çiftlik skoru dediğimiz bir skor var. Bu çiftlik, bu çiftlikten daha iyi midir? Sencer Bey'in yapmış olduğu o lansmanını sunduğu programda aslında bu var. Üreme kategorisinde yedinci sıradasınızdır. Buzağılama aralığında on beşinci sıradasınızdır. Mastit oranında birinci sırada olabilirsiniz. İşte kendinizi şöyle düşünün. Buradan şuradan çıkınca şunu öğreneceksiniz. Döl verimimi artırdığımda ben kaç puan alıyorum? Buna Key Performance Area and Index diye yurt dışında bir puan geliştirmişler. Sütte ilerlemeden beş yüz puan alırsınız. Hayvan refahından yüzde yirmi puan alırsınız. Efendim üremeden otuz puan alıp bir indeks geliştirdiğinizde, totalinde bir bin puan aldığınızda, yani inkılap tarihinden beş ile geçtin hocam, din dersinden on aldın. Matematikten yedi aldın. Ne yapar? Her alandan, sosyal bilimlerden, matematik bilimlerden, diğer bilimlerden kaç puan aldığına göre işletmenin başarısı belirlenir. Burada klasik yirmi sekiz litre süt alıyoruz. Konvansiyonel sperma kullanıyoruz. Bu gebe düve süt satışına şöyle takılmayın. Benim bir sürüden çıkan ineklerim var, doğan kızlarım var. Belli aralıkta anne yapıyorum. Belli bir sürüden çıkarma ve ölüm oranlarımla sürümü yüz yirmi başa ikame ediyorum. Elimdeki fazla düveleri satıyorum.
Ahıra giren her para, ben cebimden çıkan her parayı topluyoruz. Total süt üretimine bölüyoruz. Bu gerçek sütün maliyeti. Yani düve satışı sizin süt maliyetinizi aşağı indirir. İnek ölüm oranı maliyetinizi artırır. Yem maliyetinizi artırırken sütünüzü de artırıyorsa maliyetinizi düşürür.
Hocam
Yani biraz önce o yabancının söylediği gibi holistik hesap.
orada, orada ben bir araya girmek istiyorum. Ben yıllarca Ulusal Süt Konseyi'nde süt müzakerelerinde e, mücadele vermiş bir insanım ve bu e, Ulusal Süt Konseyi fiyat belirlerken buna çok dikkat ediyor. Diyor ki e, düvenin maliyeti satılan malın maliyeti değildir. E, dolayısıyla düvenin yeni yemi e, bizim için süt maliyeti olarak kabul edilmez. Teknik olarak aslında doğru bir şey olarak gözükse de o zaman düvenin gelirinin de gelir kabul edilmemesi gerekiyor. Türk, evet.
Edilmemesi lazım. Öyle bir simülasyon da Sencer Bey'le yaptık. Oraya inek alımı yazdık. Derken başımız daha derde girdi.
Evet, evet.
Bir işletmede holistik dedikleri bu yabancıların bütün, bütüncül yaklaşım. Mesela ineğimi zorunlu kesime mi gönderdim? Tarsimle pazarlık yaptıktan sonra cebime bir para mı girdi? O işletmenin geliri. Yani kalitesiz bir gelir ama gelir. Efendim gübre mi sattım? O da bir gelir. Elektrik parası vesaire gibi bütün her şeyi numerik olarak net işletmeye giren para olarak değerlendirip bunu total süte böldüğümüzde gerçek süt maliyeti budur. Şimdi bunun üzerinden simülasyon yapıp acaba buzağılama aralığımı kısaltsam, ee, Sinan Bey'i ben çok beğenirim. Rumeli hayvancılık gibi gebe düve satışında patlama yapsam, ürememi herkes inşallah başarılı olur. Dişi sperma kullansam, düve satsam, reforme inek oranımı da düşürsem, daha fazla düve satan, aynı zamanda damızlık işletme olsam ne olur gibi buradaki parametreleri okumama gerek yok. Bu işletmede, yüz yirmi başlık işletmede bu görmüş olduğunuz zoo, zooteknik parametreler dengesinde arkadaşlar, bu işletme ayda iki inek reforme ediyor, sıfır beş ineği ölüyor, sürüde kalan inekleri bu, alttan gelen dişiler zararları. Burada altmış sekiz bilinmeyen denklem var arkadaşlar. Excel müsaade etmediği için kurulum böyle yapıyoruz. Ben bunu özetledim. Süt ve süt üretimi aylık seksen sekiz ton. Konsey tavsiye fiyatı on dört altmış beş, sütün maliyeti bendeki fiyata göre on yedi elli beş. Bu işletme ayda iki yüz elli beş bin T L zarar ediyor.
Hocam orada bir daha araya gireceğim. Böyle biraz paslaşmış olacağız ama. Şimdi burada süt verimini seksen sekiz binden doksan sekiz bine çıkarttığınız zaman Yem maliyeti de artıyor. Dolayısıyla bizim burada Armağan hocamızın bize sunduğu programın içerisindeki web sitesine girebilirsiniz. Burada oynayabilirsiniz. Kendinizin verilerini buraya koyabilirsiniz. En azından bu veriler realdir. O verilerle siz neredesiniz bakarsanız, o verilerin üstündeyseniz bilin ki bir yerde bir hata yapıyorsunuz bu arada. Ama bunu arttırdığınız zaman tabii ki süt maliyeti bir miktar aşağıya doğru düşebiliyor. Ama şu hata çok yapılıyor arkadaşlar. Bütün üreticilere özellikle uyarmak istiyorum. Burada hani bahsediyoruz ya, bahsetti hocam, işte bakım onarım giderleri, amortisman giderleri. Şöyle düşünün. Traktör lastiğiniz patladığı zaman, cebinizden otuz bin lira, kırk bin lira para çıktığı zaman siz o bizim burada amortisman diye tabir ettiğimiz şeyin bedelini gerçekten ödüyorsunuz. Bu çok sık olmadığı için, günlük hayatımızın içinde olmadığı için çokça esasında ihmal edilen bir e, maliyet kalemi. Ya biz e, bunu da hesaplarsak o zaman bu işin altından kalkamayız da bizim mevcuttaki et problemini <clears throat> çözme şansımız yok. Yani ilim, irfan, maliyetlendirme, hocamın tecrübesi, bizim işletmecilik tecrübemizle yapılmış bir e, şeydir. Tabii ki benim işletmemdeki maliyet on yedi elli beş değil. Ama e, örnek veriyorum Cinisli işletmesinde Erzurum'daki işletme belki bunun daha da üzerinde de olabilir. Yani bir ortalama yakalamaya çalıştığımız zaman kati bir doğru yok. Herkesin işletmesinin kendi doğruları bir yerde ama bir politika yapılması gerekiyor ve Türkiye'de süt fiyatı belirlenirken buna göre bir maliyet üzerinden hesaplandığı için biz bunu yaptık. Bunun için de hocam ekstra mesai harcadı ve şunu da yaptı. Irk değiştirirsek ne olur? Yani Simmental olursa ne olur? Holstein olursa ne olur? Jersey olursa ne olurun da simülasyonunu web sitesi üzerinden girip e, bulabilirsiniz.
Eş zamanlı olarak mortaliteyi, reforme inek oranlarını da eş zamanlı olarak değiştirirken kompleks model size bir rakam veriyor. Şimdi bu Türkiye ortalaması ya, burada iki gündür gözlemlediğim şey zaten inandığım bir şeydi. Ziraat Bankası müdürü zaten kendisi de itiraf etti. Biz inek sağmıyoruz arkadaşlar, Ziraat Bankası'nı sağıyoruz. Tamam. Yani buradan çıkan sonuç şu. Son olarak akademide biraz protest bir adam olduğum için yeni yönetimleri e, Tarım Bakanlığı'nda beğendiğim, inşallah başarılı olurlar. Milli Eğitim Bakanlığı herhangi bir uygulama yaptığında tembel öğrenciyi sınıf geçirmeye yönelik bir modülasyon ortaya koyar. Başarılı öğrenciyi yurt dışına doktoraya göndermek için bir şey yapmaz. Yani düşük, düşük kaliteli üreticilerimiz verimlerini artırmak için kendilerini geliştirsinler ki ülke ileri gitsin. Aksi takdirde tüm Türkiye inek sağmaya başlar. Çünkü Ziraat Bankası'nın e, zararını da benim çocuklarım ödeyecek, sizlerin de çocukları ödeyecek. Verimlilik şart. Burada bunu gördükten sonra ineğin günlük bana parasal getirisi bu sistemde eğer beş yüz kırk beş T L olsaydı, Kendisine bakar, kurusuna bakar, kızlarına bakar, personeline bakar, amortismanı öder. Yani bir ineğin size günlük ticari getirisi break even point dedikleri rakam beş yüz kırk beş T L. Peki biz bunu niye alamıyoruz? Bakışlarımızı değiştirmemiz lazım. Bakış sıramız şu olmalı. Ee, buradan Ratio Life'la birlikte de hep biz bunu empoze ediyoruz. Dinlediğim kaliteli işletmeler de aynı şeyi söylüyor aslında. Bunu bilmek lazım. Birincisi hayvanın refahına bakalım. Mala bakmayalım, kızımıza bakalım. Kaliteli ve dengeli yem verelim. Sağlık, yani buzağıların ve ineklerin sağ kalımı ve uzun ömürlülüğü. Optimal fertility'ye ulaşalım. Ben bunu beşinci sıraya koydum bakış sırasına göre. Yüksek laktasyon ve süt kalitesi. Şimdi gördüğünüz biz bu tabloda en çok takılı kaldığımız ya bir veteriner ya tohumlama, küçük şeylerde boğuluyoruz, mega şeyi, ormanı kaybediyoruz. Şimdi uzun ömürlülük sağlarsak, yani inekte reforme oranımızı yüzde yirmiden yüzde ona indirirsek, inek ölümlerimizi yüzde beşten yüzde üçe inerse, yani abuk subuk yoncayı sezon ortasında getirip hayvanı bile bile lades öldürmesek, silajı basarken düzgün baksak da sulu veya küflü bir şey yedirmesek, arkadaşlar süt maliyeti on dört lira doksan yedi kuruşa iniyor. Demek ki uzun ömür, hayvanın sağlığı çok önemli. Gördünüz mü? Sütü on yedi elli beşten oraya indirdi. Laktasyonda verimlilik yapsak, yirmi sekiz litre verimimizi otuz sekiz litreye çıkarsak, yirmi sekiz litre verirken yıllık yem giderimiz bir milyon yirmi bir bin lirayken, veya aylık, tam hatırlamıyorum şimdi, yem maliyetimiz bir milyon üç yüz altmış yedi bin liraya çıktı. Yani yemimiz arttı çünkü arabasına uygun bir yakıt yükledik. Süt maliyetimizi on beş seksen üçe indirdi. Ama hala zarar ediyoruz. Arkadaşlar süt ucuz. Tamam. Ardından kalite yönünde insanlarda bilinç gelişti, süt üreticilerinde bilinç gelişti. Burada genelde hep simentalı sorarlar arkadaşlar. Simentalın süt kompozisyonu budur. Biraz önce Sinan Bey de yine değindi. Arkadaşlar bir litre süt bin otuz üç gramdır. Dolayısıyla sütü kiloyla satmadığımız için sektör bizde yüz bin litrede kırk sekiz bin liramızı alıyor. Sütü kiloyla satmak lazım. Ardından yağ oranımıza göre Sencer Bey'in sunumunda ben gördüm. O ekonomik olarak yağ ve proteine göre düzeltilmiş dedi. Onu da şöyle yaptı muhtemelen. Şu formülden aldı, yağın kilosunu çarptı, sütünü elde etti. Ondan sonra üç buçuğa göre düzeltilmiş veya energy corrected milk dediğimizde arkadaşlar şurada bir formül var. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bu da sizlere, üreticilere ders olsun. Doğum sonrası hayvanlar niye ketozis oluyor dediğinizde, bakın arkadaşlar yağın kat sayısı on iki nokta doksan dokuz. Yani bunu inek anasal rezervlerinden verdiği için hayvan ketozis olur ve döl tutturamıyoruz. Bir de düşük yemlemeyle bakarsanız ondan sonra ne yapıyoruz? Almanya'ya yolculuk yapıyoruz Kemal Sunal gibi, doğru mu?
Yani ineklerinizin enerjisini düşük tutmayın, ineklerden kısmayın. Aksi takdirde şu on iki nokta dokuz kat sayısı proteinin kat sayısından yüksek, sütün volümü ise gördüğünüz gibi kat sayısının bir önemi yok. Yani inek kondisyon kaybetmiyorsa kaliteli süt ve döl verecek demektir işin Türkçesi. Eğer fertilitede başarılı olur ve bütüncül verimlilik de düşünürse, yani üretici kendisini geliştirir ve Mustafa Bey'in dediği gibi de dünyayı da okursa, dişi sperma kullanır ve dişilik oranı yüzde altmış beşe çıkarsa, buzlama aralığını ve ilk anne olma yaşını otuz gün kısaltırsa, otuz sekiz litre süt alırsa, sürü dışı bırakma oranını, ki bu itirazlar gelir, şöyle indirirse arkadaşlar sütün maliyeti on iki lira seksen üç kuruşa düşüyor ve aylık iki yüz on yedi bin lira para kazanıyor. Bugün burada isterseniz Sencer Bey'le özel anket yapın, İlhanlarla anket yapın. Yani adlarını bildiğim, aranızda daha iyi işletmeler de vardır. Sizlerin süt maliyeti arkadaşlar, sütten gurur duyan arkadaşların süt maliyeti şu an on bir lira yetmiş beş kuruş ile on iki buçuk arasındadır. Çok verimli işletmelerde. Siz nereden goluyoruz? Saymış olduğumuz zooteknik parametreleri önemsemediğimiz için ne yaparsak para kazanacağız? Gidip Putin'i veya başka birisini dövecek halimiz yok. Kendi işimizi yapacağız. Şuradaki değerleri şuralara doğru, iyiye doğru evriltir. Refah ve bütüncül verimlilik yaklaşımıyla devam edersek güzel olur. Bu mümkün mü? Evet. Şöyle yapacağız. Birincisi bak, yani bunlar böyle tavsiye niteliğinde, kimseye tavsiye vermeyi de veya talimat vermeyi de doğru bulmam. Bunlar bizim yapmamız gereken ev ödevleri bir üretici olarak. Bunların her biri üzerine ayrı ayrı bir kongre veya sunum yapılabilir. Sonuç olarak hayvanınız çok değerli ve gereken ilgiyi gösterin arkadaşlar. Bugün yani amiyane tabirle ben bunu söylüyorum, bir inek iki profesör maaşına denktir. Tamam. Yani şikayet ettiğiniz hayvanı bunca yıl okuyup profesör maaşıyla iki profesör bir inek alabilir. Siz o ineği bokun içine yatırır, sap samanla beslerseniz, yani kusura bakmayın, sizi kurtaracak kimse yok. Yani sahip olduğunuz şeyin değerini muhakkak bilin. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunlar da benim çocuklarım.
<clears throat> Şimdi ben de bunca zaman burada durdum. Durmamın en büyük sebebi Armağan Hoca'nın tabii ki sunumu çok önemli ama bizim aslında ilk yaptığımız oturumla son yaptığımız oturum birbirine olayı bağlamış oldu.
Bakın, maliyetlere baktığınız zaman bugün biz Avrupa Birliği'nin fiyat olarak, süt fiyatı olarak baktığınız zaman aşağı yukarı olduğu yerdeyiz. Ama belki bir lira, bir buçuk lira altında olabiliriz. O da telafi edilecektir. Bizim problemimiz verimsizlik. Gıda enflasyonunun tek çözümü var. O da verimsizliği ortadan kaldırmak. Bizim yüksek kaliteli sütü yüksek verimlilikte ve minimum kayıplarla yaptığımız zaman burada biz bize otururken yapılan hesap neyse reel hesap budur arkadaşlar. Siz eğer bugün on dört liranın üzerinde, on beş liranın üzerinde bir maliyetle süt üretiyorsanız demek ki burada bilmediğinizden kaynaklıdır bu. Ve bizim bu TÜVAP'taki yapmaya çalıştığımız şey tam da bu. Biz yaptığımız lansmanda orada benim birinci olmam, öbürünün birinci olması tabii ki çok önemli. Ama önemli olan şu, birinci olan insanların konularındaki başarılarının videolarını çekip sizlerle paylaşıp bütün sektörün topyekün her konuda bir miktar daha ilerleyebilmesi için, daha verimli olabilmesi için bir gayret sarf etmeniz lazım. Bu gayret de iki türlü e, olur. Bir, tabii ki bakarak, yani dürüst olarak doğru verilerinizi TÜVAP sistemine girerek, bunu da söyleyeyim, TÜVAP sistemine üye olan arkadaşların e, belli dönemlerde e, hakemler işletmelerine gidecekler ve bazı verileri çek edecekler. Yani öyle kafadan sallama bir şey e, sürü yönetimine koymanız e, çok bir şey ifade etmeyecek. Zaten orada birinci olmanız e, sizin açınızdan belki tatmin edici olabilir ama öbür üreticiler açısından da yanıltıcı olacaktır. Bunun önlemini alacağız ama verimli olursak başarılı olabiliriz. Bunun da e, kendine dert edinmiş bir TÜSEDAD'ınız var. TÜSEDAD benim babamın dükkanı değil, e, hepimizin e, derneği. Bu derneğin hiçbir kar amacı yok. Bu dernekte çalışan ben ve yönetim kurulu ve bütün e, buraya zahmet eden Armağan Hoca bütün bu kadar çalışmayı bir yıl çalıştı. Bizden bir e, çay parası bile almadı. E, Zoom'dan yaptığımız için toplantıları kendisi burada e, kendi ödedi kendi çayını. Çok çok teşekkür ediyorum ama şunu unutmayın, e, TÜSEDAD'a üye olmanız sizin açınızdan çok kıymetli. Sizler için, biz bütün üreticilerimiz için çok önemli. Evet, biz e, sektörü temsil edip dik durduk bugüne kadar. E, durmaya da devam edeceğiz. Doğru yapıldığı zaman doğru, yanlış yapıldığı zaman yanlış demekten hiçbir zaman imtina etmiyoruz, etmeyeceğiz. Ama sizin burada verdiğiniz destek sadece sizinle ilgili doğruların mümkün olduğunca konuşulmasının yanı sıra artık bir hizmet de sunuluyor size. Yani TÜVAP sistemin içerisinde burada kendinizi K P I dedi hocamız demin. Bu K P I'lere göre kendinizi mukayese etmeniz ve isminizi de açık olarak koyun. Sonuncu olmanız çok önemli değil. Bir sene sonra sonunculuktan kaçıncılığa geldiğinizin önemli olduğunu unutmayın. Sonunda kimse sizin banka hesabınızın ne olduğunu bilmeyecek. Siz bunu bileceksiniz. Bu işten para kazanmak için, kendinizi ileriye götürmek için, e, müthiş bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Eğer yoksa, e, biz bütün sektörü buraya toplayamayız. İkinci günde yine hala katılım yoğun olmakla beraber, e, muhakkak eşinize, dostunuza da bundan bahsedin. Gidin, üye olun, iz-, e, izin verin, sürü yönetim programınıza girelim. Biz sizin sürü yönetim programınıza girmiyoruz bu arada. Bir Excel tablosuna çeviriyoruz. Verileri ayda bir defa biz sizden veri alıyoruz. Bu verileri de sizin sürü yönetim programınızdan alıyoruz. Biz size verileri nasıl gireceğinizi öğretelim. Hem siz bundan faydalanın hem de sektör olarak biz bütüncül bir, bir bakış açısıyla nerelerde eksik kaldığımızı görüp bununla ilgili eğitimler, seminerler, daha hedef nokta atış, e, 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 toplantılar organize edebilirim ve bunun sonucunda Türkiye kazanacak. Yani sadece siz değil, hepimiz kazanıyor olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Son bir iki tane teşekkür plaketimiz olacak. Onun için beş dakikanızı daha rica ediyorum. Sağ olun.